Yatırım dünyasında karar verme süreçleri sadece analitik veriler ve ekonomik göstergelerden ibaret olmayıp aynı zamanda insan psikolojisinin derin etkisiyle şekillenmektedir. Bu süreçte açgözlülük bireyin yatırım davranışlarını, piyasa hareketlerini belirleyen önemli bir duygusal faktördür. İnsanların sınırsız kazanç arzusu ve riskleri göz ardı etme eğilimi yatırım kararlarını alırken mantıksal analiz yerine duygusal tepkilere yol açabilir. Açgözlülük yatırımcı psikolojisinin merkezinde yer alarak bireylerin kısa vadeli kazanç beklentilerini uzun vadeli riskleri harmanlamadan hareket etmelerine neden olur. Bu duygu yatırımcıların mevcut sermayelerini ve gelecekte elde edeceği potansiyel kazancı maksimize etme isteğinden kaynaklanır. Birçok yatırımcı piyasalarda hızlı para kazanma umuduyla yüksek riskli yatırımlara yönelirken bu durum piyasada aşırı dalgalanmalara ve spekülatif balonlara zemin hazırlayabilir. Özellikle finansal kriz dönemlerinde açgözlülük pek çok yatırımcının sağduyusunu yitirmesine, piyasada manşetleri süsleyecek hatalı kararlar almalarına neden olmuştur. Psikolojik açıdan açgözlülük yatırımcının bilişsel çarpıtmalar yaşamasına sebep olur. Bu durum onaylama yanlılığı gibi bilişsel hataları tetikler. Yatırımcı kendi beklentilerini destekleyen bilgileri aşırı derecede önemserken karşıt görüşleri göz ardı edebilir. Açgözlülük aynı zamanda fazla güven etkisine de yol açar. Yatırımcılar piyasa hakkında abartılı bir bilgi birikimi hissederek riskleri hafife alır. Böylece yanlış yatırım kararları alınır ve portföylerin çeşitlendirilmesi yerine tek bir varlık veya sektör üzerine yoğunlaşma eğilimi görülür. Bunun yanı sıra açgözlülük toplu psikolojiyi etkileyerek piyasada sürü psikolojisinin ortaya çıkmasına neden olur. Yatırımcılar çevrelerindeki bireylerin veya medya kanallarının etkisiyle belirli bir varlık veya hisse senedine yönelik toplu alım-satım hareketlerine katılırlar. Bu durum varlık fiyatlarının gerçek değerinin çok üzerine çıkmasına veya çok altına inmesine neden olur. Yatırımcılar özellikle kısa vadeli kazanç beklentileriyle hareket ederken piyasa oynaklıklarının artması ve ani düzeltmelerle karşılaşmaları kaçınılmaz hale gelir. Ayrıca açgözlülük stres ve anksiyete gibi duygusal tepkileri de beraberinde getirebilir. Yatırımcılar kazanç beklentileri yüksek olduğunda piyasa dalgalanmalarına karşı aşırı tepki verebilir. Ani satış kararları veya panik durumları piyasa istikrarını olumsuz yönde etkiler. Bu durum yatırımcının risk yönetimi stratejisini devre dışı bırakmasına ve uzun vadeli yatırım hedeflerini göz ardı etmesine neden olur. Psikolojik etkiler yalnızca bireysel düzeyde kalmayıp tüm piyasaya yayılabilir. Küresel ölçekte meydana gelen finansal krizlerde açgözlülüğün ortak bir faktör olarak rol oynadığı gözlemlenmiştir. Açgözlülük yatırım psikolojisinin temel bileşenlerinden biri olup bireysel ve toplu yatırım kararlarında riskleri göz ardı edilmesine, aşırı spekülasyonlara ve piyasa dalgalanmalarına yol açmaktadır. Bu nedenle yatırımcıların bilinçli ve rasyonel kararlar alabilmeleri için açgözlülüğün farkında olup duygusal tepkilerini kontrol altına alarak stratejiler geliştirmeleri büyük önem taşımaktadır.